Merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'dan nasıl para kazanılır konusunda çok özel bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz, platform artık herkes için müthiş fırsatlar sunuyor. Özellikle Shorts içerikleriyle inanılmaz başarı hikayeleri görüyoruz. Mesela geçen hafta tanıştığım bir arkadaşım sadece 6 ayda Shorts videoları sayesinde ayda 50.000 TL kazanmaya başlamış. Nasıl? Çok basit. Düzenli içerik ve doğru strateji. İşte size altın değerinde 3 ipucu. Birincisi, günde en az 3-4 shorts paylaşın. İkincisi, trendleri yakından takip edin ve popüler müzikleri kullanın. Üçüncüsü ve en önemlisi, ilk 10 saniyede izleyiciyi yakalayın. Ben de bu yolculuğa yeni başladım ve sizlerle birlikte büyümeyi hedefliyorum. Daha fazla değerli bilgi için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birlikte başaracağız. Sevgiler ve bol kazançlar.